Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını dizi oyuncularından yepyeni kamera arkasından gelen fotoğrafları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını ile ilgili gelen en son haberleri kanalımızda duyabilirsiniz. Bunun için de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Videolarımızda yepyeni bölümlerden gelen spoilerleri, kamera arkasından gelen fotoğrafları, bilgileri anında sizlerle paylaşıyoruz. Yepyeni videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıklı kalın, mutlu kalın.